Merhaba arkadaşlar, bugün Prodma'yı kuruyoruz. E, dosyasının içinden setup dosyasını çalıştıralım. Yönetici izni verelim. E, ardından çıkan ekranda OK diyelim. E, simgenin üzerine tıklayalım. Continue diyelim. Burada yükleniyor. Biraz bekliyoruz yüklenmesini. E, ardından yes diyelim. Karşımıza böyle bir hata çıkacak ama önemli değil. Bunu yok say diyebiliriz. E, setup tamamlandı diyor. Tamam diyelim. Ardından program yanıt vermiyor diyecek ama bu önemli değil. Kapatalım. Ve e, baştan çalıştıralım programımızı. Yönetici olarak çalıştırdık. Burada server'ın karşısına I P'yi, kullanıcı kodu ve şifresini de yazınca programımızı çalıştırabileceğiz.